Ne kadar güzel bir sabah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor'ın ikinci sezonunun ikinci bölümündeyiz.
Uhu.
Bu ev şey oldu.
Anlatacağız.
Bundan ikinci bölümü şimdi çekiyoruz. Ama şimdi değil de önceden çekmiştik.
Kayıt silindi.
Şimdi işte evi yaptık.
<laughs> O yüzden tekrar çekiyoruz.
Böyle bir ev yaptım ben. İçi böyle, dışı böyle.
Bu arada ben bir şey fark ettim. Bu ağaçların niye yaprağı yok?
Bir dakika. Giysi buradaydı ama ben buraya da giysi yaptım. Ters yaptım evi, unuttum.
Lan Herobrine mi girdi?
Ev böyle.
Ne oluyor?
Hani?
Bazı ağaçların yaprakları yok.
O yok bismillah. Topuk. Aa!
Gençler bu arada <laughs> baştaki roleplay nasıldı? Severseniz böyle roleplay yaparak giriş yapacağız.
Evet.
Bence güzeldi.
Bence de. Uy.
Biz niye böyle yapıyor? Hadi ya. İkinci bölüm konusunu söyle bari.
Hadi videoya bak. İkinci bölümün konusu
Evlerin işini yapacağız. Daha onu da mı bilmiyorum.
doğru. Evin içini yapacağız işte.
Birkaç tane düzenleme yapacağız. Yetişirse de yol da yapacağız.
Neden olmuyor bu? Heh. Bu da oyuncu Pro'nun evi. Evin içini yapacağız.
Gayet güzel bir. Ben birazını yaptım ama bir şey olmaz ya.
Yatak, sandık falan.
Değil mi?
Neden?
Yapasım geldi.
Neden?
Aa, crafting'i şuraya koyacaktım, onu unutmuşum.
Sandıkta neden boş?
Daha koymadım.
Yuh!
Yaptım işte ya.
Neden yaptın?
Fırınları diyorsun değil mi sen?
Evet.
Yaptım işte o.
Bana neden vermedin? Evini yakmazsan benim de adım Murat. Çakmak vardı galiba benim sandıkta. İlk bölümde.
Benim de yakma kabiliyetim var, biliyorsun bunu değil mi?
Yani?
İstesem ben senin evi yakarım.
Nasıl?
Çakmakla.
Çakmam var mı? Bundan var mı bundan?
Bak git.
Ay, elim kaymadı.
Tamam neyse hadi ya başlayalım.
Bu ne yakıyor muydu? Olmuyormuş.
Neyse ya, sende fazla kürek var mı?
Sandığımda. Bende yok, sandıkta var.
Dikkat.
Sandığımda vardı.
Tamam. Ben verin mi? Yolları yapacağım da ben.
Ne yayı? Ha. Sandıktan alsana.
Tamam.
Ben evi taşıyacağım.
Murat Taşımacılık hizmetinizde. Bu arada ben hala şeyi çözemedim. Herobrine mi geldi başka bir şey mi?
Bilmem. Buradaki kapıyı iptal mi etsem ya?
Nerede ki? Ne kadar güzel bir sabah dediğin mi?
Ön kapı. Yok yok, onun arkasındaki.
Ha.
Aslında burası normal kapıydı. Ben yönünü yanlış yaptım. Yani o an neden yaptım ben de bilmiyorum. Bir an beynim karıştı. İptal etsem mi? Onu düşünüyorum. Sonra düşünüyorum.
Ben birazcık AFK'yim.
Tamam. Tek bu canım var. <laughs> Öyle. Benim suçum yok. Şey. Yok bir şey orada. <laughs> İşte suya taşıyayım. Ay İpekli dokunuz. Arkadaşlar bir de ikinci bölümü önceki ikinci bölümü çekerken <laughs> önceki ikinci bölümü çekmeden önce birinci yani önceki ikinci bölümün arasında evet ben dışarıda gezinirken başka bir köy buldum da oradan birkaç şey aldım.
Beni sen mi öldürdün?
Bunu buldum, bunu buldum, bunu buldum, bunu obsidian buldum.
Birkaç.
Çok bir şey yok yani ya.
Belki bir şey soracağım. Senin o sandıktaki yapraklar ne?
<laughs> Bir şey değil ya. Sandık sana gitti, versene. Ver sandığımı.
Seni iyi sandık. Diyemiş. Daha yeni mi anladın?
<laughs> Evet. Sandık yerine iyi koysam.
Bu arada gençler biz sıkılmayın diye madenleri video arkası yapacağız. Hile zannetmeyin. Yemin ederim hile yapmayacağız. Sıkılmayın diye Yani sıkılmayın diye madenleri video arkası yapmaya çalışacağız. Zaten bu seviyede olabildiğince build odaklı gitmeye çalışacağız. Çoğu arkadaşımız build'i sevdiği için çoğunlukla build odaklı gitmeye çalışacağız.
Arkadaşlar yorumlara yazınız. Böyle
Build odaklı mı gidelim yoksa başka şeyler mi yapalım bu seride?
sevmiyorsunuz.
Yorumlara bekliyoruz.
Böyle sevmiyorsanız yazın. Ben buradaki kapıyı iptal edeceğim ya.
Build'i sevmeyenler için de video var. Ona göre videolar da çekeriz. Yani nasıl videolar istediğinizi yorumlara yazın. Bu arada benim aklıma şey geldi. Tarlayı da bir sonraki bölümde yapacağız değil mi? Ama tarla diyorum, çiftlik.
Evet. Çiftlik mi?
Ya bir sonraki bölümde çiftlik yapalım.
Yaparız.
Çiftlik için de ben nereye yapacağımızı buldum. Onun için de yol çekiyorum. Oha.
Aklımda biraz fikir vardı.
Yavruya bak, drift atıyor.
Neydi?
<laughs> Çabuk ol. Aa, durdu. Drift atıyordu az önce.
Buraya sandık odası da yapacağım da alt kata. Buraya sandık yeri mi koysam? Böyle ikiye, böyle, böyle. Sırada sıraya mi koysam? Düşünüyorum.
Düşün.
Ay yok.
Hepiniz düşün. <laughs> Esprilere gel.
Yeah. Buraya şey koyayım.
Arkadaşlar sırf böyle bir espri yaptım diye lütfen videodan çıkmayın.
Buraya fırın koyayım. Körüklü fırın koyayım. Maden fırını koyayım. Buraya
Dumanlı fırın değil miydi ben o?
buraya normal fırını koyayım. Buraya çalışma masası koyayım. Buraya da çalışma masası koyayım. Sırada süreceği sandık koyayım ya.
Kafana da koy bari crafting'ini. Neyse yat.
Aksam uyuyor.
Yat. 10.000 liralık yat. Ah.
Anladık ya.
10.000 liralık yatta yattım. Ya.
Yazık kafana.
Bence komik.
Bence değil.
Yat.
Yiyeceğim.
Ya yatsana ya.
Ay ya.
Ya yat. Ya yatsana ya.
Yattım.
Hep sen mi yapacaksın?
Ya iki oyuncu uyuyordan bir bire düşüyor, bir ikiye düşüyor. Çıkıyor.
Sen.
Ne oldu?
<laughs> Yok bir şey. Baytam kayaydı.
Aman yandan, yandan.
Anne de sen bir daha konuşma.
Tam bir sonraki bölümde de şey yaparız işte. Çiftlik yaparız. Ben çiftlik için yeri de belirledim.
Neydi?
Gel bak.
Gelmeyeceğim.
İyi, göremezsin o zaman. Çitin var mı?
Yok.
Tamam.
Tasım bitti.
Yol biraz büyük. Bence iyi oldu ya. Ben ortaya da şey yaptırmak için.
Burası, burada merdiven var, burada kapı yok.
Ya senin kırık taşın var mı?
Görünmez kapı. Ne?
Kırık taşın var mı?
5 tane. Yazdın mı?
Belki benim vardı sanırım. Aa, varmış.
Heh, bir tane de kaydı.
Sende demir var mı?
Var.
Tamam.
Neden?
Hiç.
Bana yazdım. Kaç tane aldın?
Bir tane.
Kaç tane yazdın?
Bir tane.
Hı. Bir tane tas balta yapayım da.
Bir tane taş balta yap ki baltan olsun.
Ne alaka?
Ne bileyim. Diyesim geldi.
Ya bak ne oluyorsunuz? Videoyu kapatacağım, seni döveceğim.
Aa, benim eve gel de gel de döv bana ne ki? Aa.
Geleyim ne var? Ev neredeydi?
<laughs> Ulan daha evi bilmiyorum ya.
Kim dedi bilmedim mi?
Biliyor musun?
<laughs> Neden?
3 saatlik yol gitmeyi kabul ediyorsan gel.
Ne biliyorum belki hırsın yanmaya vurdum amasını söylemiyorum belki.
Oğlum ışınlanmayı bulsaydın sen şu an köy evinde mi yaşardın? Yani köy evi demeyeyim de. Öyle dandik bir evde mi yaşardın? Villada falan olurdun.
Ne biliyorum belki bayam yok.
<laughs> Işınlanmayı buluyorsun ve paran yok. Ulan ışınlanmayı bulsan sen Elon Musk'tan zengin olursun.
Ya.
I'm Elon Musk. Today go to Mars.
Anladık.
Daha roketimiz yok.
Benim kömürümü sen aldın.
Hangi kömür?
Sen aldıysan çekil şurada.
Kömürünü sömürdüm. Hani anladın ya, isim benzerliği var. Kömürünü sömürdün.
Tamam.
<laughs> Gel buraya. Allah seni. Krediye geçip netherite kılıç almam yok mu?
Ya.
Ah gelemiyorum ki.
Geç de dövmüyor muyum seni?
Taş kesiciyi kendi evime koyuyorum valla.
Zaten sen yaptın.
Evet.
Yani.
Senin demirinde yaptım ama.
Hayır, tasım eksik.
<laughs>
Benim demeyeyim yanına.
Yo, kim dedi?
Yam neredeydi?
Ha?
Madende var mıydı ya?
Ne bileyim.
Öldüm ya. <laughs> Bu ne ya? Baş tas kalsın. Aha kömür çıktı.
Kömürünü bıraksana. Bir işim vardı.
Hayır, bana da yazdım.
Ya. Hadi ya.
Yazdım. Ben ya. Eve çıkmayı üşendim.
Ya 7 tane versen yeter ya. Ben geliyorum. Hadi ya.
Hayır. Yedi etme.
7 tane sadece ya.
O. Yo.
Lan sende 31 tane falan var.
Abart.
Ama 40 mıydı?
46. 48.
Bu ne? Bir gelsene, bu ne?
Ney?
<laughs> Gel bir gel, bu ne?
Ney?
Evinin arkasında merdiven var.
Evet. Olamaz mı? Ha, olamaz mı?
Olmaz demedim ki.
O zaman.
Ne oldu?
Pürüzsüz tas arıyorum. Nerede?
Ama pürüzsüz taş için normal taşı pişirmen gerekiyor.
Ha.
Ulan Iron Golem spawnlama yumurtasını arayan çocuk gibi bir şey yapıyor. Çocuğa benzettin ha. Ne pişiriyorsun?
Pis şeyi. Hadi ya, hadi.
Kaç tane kömürün var? Kömürüm var. Biraz versene.
34. İstanbul plakası.
Koyduğunda kaçtı?
Aldın mı?
Ne alakası var?
Almışsın.
Ne alakası var?
Almışsın.
<laughs> Ne alakası?
48 tane vardı.
Şimdi kaç tane var?
34.
Ne pişiriyorsun sen?
Bir şey değil mi?
Hayır bir söyle ya.
Söylemeyeceğim. Onu da mı aldın?
Of. Hayır bir söyle.
Pürüzsüz tas.
Ha, pürüzsüz taş pişerken çok fazla kömür harcıyor.
Ya.
İnanmazsın inanma. Ben de inanmadım çünkü. Ben de kendime inanmadım zaten. Tamam, aldım, hakkını helal et.
Helal olmasın.
Tövbe estağfurullah.
Etme. Neden aldın, ne yapacaksın?
Meşale yaptım.
Yazık kafana.
32 tane meşale yaptım.
Aferin sana.
Ne öldürüyorsun şimdi?
<laughs> Ben öldürmedim. Bartu öldürdü.
Aa, bakayım ne yazıyor. Melih Murat tarafından katledildi.
Yani yazamazsınız. Ha?
Aman neyse boşver. Sen de bir şey olmaz. Bir şey anlamıyorsun ki. Seni nasıl mezun ettiler?
Sanki sen çok anlıyorsun. Olmadım. <laughs> Etme diye çünkü. Olmadım çünkü etme diye.
Sen her gün okuldan mı kaçtın, ne yaptın? Şaka yaptım bu arada.
Yapamazsın.
Bir gün bir adam varmış. Ormanda yürürken çok susamış ve suyu içmiş. Sonra aniden bir file dönüşmüş. Ondan sonra yolda gezerken insan haline dönmeye çalışırken bir kangalla karşılaşmış. Kangal demiş ki ben
Köpek mi?
Kangal, Sivas Kangalı.
Ha sen.
Bir sus ya. İnsan haline, yani ben de bir zamanlar insandım ve bu sudan içtim. Sonra kangala dönüştüm demiş.
Aa.
Dur. Yat bu arada.
Oho.
Sonra insana dönebilmek için sana bir soru soracağım ve bu soruyu bilirsen insan haline dönüşeceksin der. Şimdi o fil, yani kangal şöyle sorar. Ben senin hava tarafının amcasının tek erkek çocuğunun tek erkek çocuğuyum. Ben senin neyinim der. Evet, cevaplarınızı yoruma bekliyoruz. Eğer sen söyleme, bu bilmeceyi bilirse eski haline dönecek.
Bilmiyorum. Arkadaşlar bilmeyin, dönmesin. Yaşasın kötülük.
Yorumlarınızı bekliyorum. Sorudan bir şey anladıysanız tabii.
Ben bir şey anlamadım.
Ben de.
Of ya, yapacak bir şey yok.
Bitir o zaman.
Neden?
Yeterince bir şey yaptık bence. Daha çok bir sohbet bölümüydü zaten.
Burada bir sandık var da koydum, bir sorayım mı? İçinde.
Ha, Allah seni.
Aa, içinde bir şey varmış.
Aa, suyu yeni öğrenen çocuk o. Ne vuruyorsun ya? Koy şunları geri.
Koymayacağım, bana ne?
Durduk. Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Çok eğlenceli. Tamam.
Yardım et hata Efe.
Etmiyorum.
Ben de senin sandığını kırıyorum o zaman.
Ölürsün.
Aa, bana ne?
Ölürsün.
Bana ne?
Bittin sen. O senin değildi bir kere. <laughs> Yarım kalbim var.
Neyse bitir.
Bitirmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.